Herkese merhabalar, Bim Market'inin bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Tat markasına ait bin altı yüz yirmi beş gram ağırlığındaki biber salçasıyla başlayacağız. Fiyatı kırk T L. üç litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı yirmi sekiz T L. Solo marka sekiz adet tuvalet kağıdının fiyatı ise yirmi T L. beş litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcısının fiyatı otuz iki T L. Alo markasına ait sekiz kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı seksen sekiz T L. Dost marka beş kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı kırk dokuz elli. beş yüz gram ağırlığındaki topak tuzsuz tereyağın fiyatı elli dört elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki Sana Klasik paket margarinin fiyatı on T L. bir litre organik sütün fiyatı on dört elli. bir litre multivitamin sütün fiyatı ise on iki elli. Dev boydaki kağıt havlunun fiyatı on T L. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. altı adet Selpak havlunun fiyatı kırk dokuz elli. Tat marka domates salçasının fiyatı otuz bir elli. Patlayan mısırın fiyatı ise yedi elli. yirmi dört adet üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı seksen T L. Kalecik markasına ait beş kilogram unun fiyatı elli T L. beş yüz gram ağırlığındaki Aknaz markasına ait tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı kırk T L. altı adet Solo marka havlunun fiyatı ise kırk beş T L. Tukaş marka bir kilogram ağırlığındaki ketçapın fiyatı yirmi T L. sekiz yüz kırk gram ağırlığındaki Tukaş marka mayonezin fiyatı ise yirmi dört elli. İkili set saniki ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı kırk beş T L. İçim marka dört yüz gram köy tipi tereyağın fiyatı altmış beş T L. Solo marka otuz iki adet tuvalet kağıdının fiyatı doksan beş T L. Sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Sek markasına ait bir kilogramlık tereyağların paketleri yüz T L. dokuz yüz elli gram ağırlığındaki Orkide marka kova margarinin fiyatı elli T L. Cem markasına ait yeşil zeytin çeşitlerinin her birinin fiyatı otuz üç T L. Söke markasına ait bir kilogram unun fiyatı on beş T L. Bim marketlerde bu hafta Sinangil markasına ait bir kilogram unun fiyatı ise on beş T L. yirmi dört adet parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı altmış T L. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sinangil markasından beş kilogram unun fiyatı elli yedi T L. Aknaz marka bir kilogram ağırlığındaki tam yağlı dilimli toz peynirin fiyatı doksan T L. altı adet Selpak havlunun fiyatı elli T L. beş adet yeşil renkteki oluksuz süngerin fiyatı yirmi T L. iki yüz elli gram Bese kase margarinin fiyatı on üç elli. Bloom markasına ait iki yüz adet peçetenin paketi on üç elli. bir litre ağırlığındaki mutfak ve banyo temizleyicisinin fiyatı yirmi T L.
bir litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı on üç T L. Finish markasına ait yüz on adet bulaşık makinesi sabletinin fiyatı yüz on dokuz T L. otuz ikili tuvalet kağıdının fiyatı yetmiş iki elli. iki yüz yirmi beş gram filtre kahvenin fiyatı kırk dört elli. Mega boydaki bir kilogram kağıt havlunun fiyatı yirmi dokuz elli. Tat markasına ait bir kilogram ağırlığındaki salatalık turşusunun kavanoz fiyatı on T L. on iki adet Bloom markasına ait kağıt havlunun fiyatı kırk üç T L. Bim marketleri bu hafta ahşap takı düzenleyicisi de gelecek, fiyatı altmış T L. Farklı çeşitlerdeki yüz elli gram kahvaltı setinin fiyatı on iki elli. Tek süt markasına ait tam yağlı toz peynirin fiyatı kırk beş T L altı yüz gram. Aknaz markasına ait iki kilogram tam yağlı toz peynirin fiyatı ise yüz yirmi dokuz T L. yüz seksen gram ağırlığındaki laktozsuz kerem labnenin fiyatı on üç T L. Bolognese dana Macar salamın fiyatı on üç T L. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aknaz markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı otuz yedi T L. Beşler markasından beş yüz gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı kırk sekiz T L. Teno marka yüzlü peçetenin fiyatı yedi elli. Aknaz markasına ait iki yüz elli gram ağırlığındaki tulum peynirinin fiyatı yirmi altı elli. Tariş markasına ait bin üç yüz gramlık pekmez çeşidinin fiyatları kırk T L. yüz elli gram ağırlığındaki Sek markasına ait rulo kaymağın fiyatı on sekiz T L. Aknaz markasından iki yüz elli gram İzmir tulum peynirinin paketi yirmi üç T L. bir litre kefirin fiyatı on dört elli. yedi yüz elli gram laktozsuz yoğurdun fiyatı on iki yetmiş beş. bir litre light sütün fiyatı dokuz elli. dört yüz elli gram ağırlığındaki mutfağın marka mantının fiyatı sekiz elli. bin dört yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı kırk yedi T L. on iki adet tuvalet kağıdının fiyatı yirmi bir elli. Lizita markasından dört yüz gramlık piliç salamın fiyatı on üç T L. Seyidoğlu markasına ait birer kilogramlık reçel çeşidinin fiyatları yirmi T L. Silen markasına ait on altılı tuvalet kağıdının bu haftaki fiyatı kırk T L. Domestos markasına ait beş kilogramlık büyük boydaki ultra çamaşır suyunun fiyatı kırk T L. Tat markasına ait bin beş yüz gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı yirmi sekiz T L. Aytaç markasına ait yüz doksan gram ağırlığındaki dana soyulmuş sosisin fiyatı yirmi beş T L. Papya markasına ait üç katlı altılı havlu kağıdın fiyatı kırk beş T L. Aynı ürünün on ikili olanının fiyatı ise seksen yedi elli. Tat markasına ait beş yüz elli gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı on üç T L. Büyük boydaki Domestos markasına ait çamaşır suyunun fiyatı yirmi dokuz elli.
Bingo'dan büyük boydaki beş litre yumuşatıcının fiyatı kırk bir elli. Ariel'den dört kilogram ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı ise altmış T L. Torku markasına ait bir kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı elli T L. Altınbaş markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki siyah çayın paketi yirmi beş T L. Torku marka yedi yüz elli gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı ise otuz T L. Saban markasından bir kilogram pilavlık bulgurun fiyatı on üç T L. Torku markasından tam yağlı bir litrelik pastörize sütün fiyatı on üç T L. beş yüz gram probiyotik süzme peynirin fiyatı yirmi dokuz elli. on iki adet Solo markasına ait kağıt havlunun fiyatı yetmiş T L. dokuz yüz milim zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı on yedi elli. bir litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı on iki T L. Domestos markasına ait bin beş yüz milim yüzey temizleyicinin fiyatı yirmi beş T L. Dost marka bir buçuk litre laktozsuz ayranın fiyatı on beş T L. Papia markasına ait on ikili dekor havlunun fiyatı seksen T L. bir litre sıvı Arap sabununun fiyatı on yedi T L. dört yüz gram kaşkaval peyniri otuz dokuz elli. Orman meyveli ve çilekli kefir çeşitlerinin fiyatları yedi elli. Yeşil renkteki beş adet oluklu süngerin fiyatı yirmi T L. Meyveli yoğurt çeşitlerinin fiyatları altı elli. beş yüz gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı yirmi yedi elli. iki buçuk litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı yirmi beş T L. yedi yüz elli milim sirkeli yüzey temizleyicinin fiyatı on üç elli. yedi yüz elli milim duşakabin temizleyicinin fiyatı on yedi T L. yedi yüz elli milim limonlu yağ sökücünün fiyatı on bir elli. Yaban Gölü yüzey temizleyicinin fiyatı ise on altı T L. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.